Göstermeyeyim. Bugün arkadaşlar kahve içiyoruz. Türk kahvelerimiz. Kestane, börek, kurabiye. Gayiş kızımızın eline sağlık. Onlar bir taraftan kaneviçe işliyorlar. Şöyle. Şule kızımız da öyle. Benim arkadaşım seccade işliyor. Songül arkadaşım. Sipariş alınır bu arada. Havlu olsun, seccade olsun. Kaneviçe havlularına, seccadelere sipariş alınır. Burada da bir delikanlımız var. Kestane yiyor. Nurişim.
Evet.
Konuş. Konuş.
Niye konuşayım?
Ne bileyim ben. Konuş. Hanife yenge iki kelime kelam et.
İçli köfteleri çok güzel.
<laughs> Nuri. Sen beni şimdi şeyden,
İçli köfte siparişi de alınır.
<laughs> Sen beni çok şeyden vurdun şimdi <laughs> Nuri.
Ay ya yavrum benim. Konuşmadı ama pir konuştu.
Evet.
Gördün mü? Yavrum.
Nuri durdu durdu.
Evet.
Turnayı gözünden vurdu.
Konuşan bir arkadaşımız değil çünkü.
<laughs> Ve sen bu hızla bir içli köfte yapılır artık.
<laughs> İçli köftem evet aklımda. Ramazan'da hem iftar hem içli köfte.
İnşallah.
O yüzden
Çok güzel.
öyle yapacağız. Şöyle. Bol bol beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum. Biz kahvelerimize devam ediyoruz.